Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir kutu açılışı yapacağız. Hem de benim emektarı artık bir kenara atalım istedim. Logitech G iki yüz üç Gaming Mouse olarak geçiyor. Şöyle bir mouse, e, R G B aydınlatmaya sahip. Haricinde işlemcisi bayağı iyi olduğu söyleniyor ki benim kullandığım, e, G üç yüz S modeliydi. Kronik yanılmıyorsam bir sorunu var. Sol ve sağ tıklarda maalesef ki zamanla deformasyon, daha doğrusu basmama gibi sorunlar oluyor. Bende daha önce sol tıkta bir sorun olmuştu ancak, e, bu modelde ise sağ tıkta basmada sıkıntı oluyor. Artık bunu emekliye ayıracağız. Sevdiğim de bir mouse'tu. Elime oturuyor. Gerçi biraz küçük ama iş yapıyordu. Şu an benim arkadaşımın da bizzat kullandığı bir mouse bu. Çok da tatlı bir mouse. Biraz basit, basic ama ele güzel oturuyor. Hemen teknik özelliklerine bakalım hep beraber. R G B Lightning var diyor. Yani R G B aydınlatma. altı programlanabilir tuş var diyor. Çözünürlüğü ise iki yüz D P I ile sekiz bin D P I arası gayet iyi. U S B data format dediği on altı bit bölü axis. <clears throat> Report rate yani bir milisaniyede bin hertzlik bir report süresi var. Bu report dediğimizde kendini bir nevi doğrulama. Mikro işlemcisi ise otuz iki bitlik A R M bir işlemci. Gayet hoş. <clears throat> U S B portundan şurada yazıyor, okuyabiliyor musunuz bilmiyorum ama Windows yedi ve sonrası, macOS on on ve sonrası Chrome O S'ta çalışıyor. Bunları bilerek Türkçe söyledim. Cahil değilim. O S demeyi ben de biliyorum. Ayrıca hemen maket bıçağımızı alalım. Şöyle kutu açılışımızı yapalım. Hiç de beceremem. Normalde diyecektim. Tam söyleyecektim ki başıma geldi. Ben hiçbir kutuyu bugüne kadar yırtmadan açamadım. Çok nadirdir. Şöyle güzelce mouse'umuzu çıkartalım. Şöyle tatlı bir şekilde çıktı. Oo. Sticker mı bu? Vallahi sticker bak. Bu çok tatlı olmuş. Paket içeriğimi hemen kutumuzu bir kenara atıyorum ben. Başka bir şey yok içinde. Şöyle bir paket içeriğimiz çıkıyor efendim. Şöyle bir sticker gibi beni gayet tatmin etti. Şöyle bir kullanım kılavuzu ve garanti bilgilendirmesi. Yanılmıyorsam. Bakayım, cehalet mümkün temeli olmasın. Haşırtı için çok özür diliyorum sizden. Böyle harita gibi bir şey yapmışlar. English, yes. Neyse, önemli bir şey değil. Türkler kullanım kılavuzu okumaz. Bu bir standarttır. Hemen şuna bakalım. The Color Collection demiş vesaire. Abi çok tatlı duruyor. Burada ışık serisinin belirli modellerini, e, göstermiş. Bence tatlı. Şu mouse çok tatlıymış. Param olsa da ben alsam. Evet, ıvır zıvır. Bunu da geçiyoruz. Okumak da neymiş? Abi sticker. Sticker çıkan her şey güzeldir içinden. Son dönem oyun donanımı üreten bütün firmalar buna ağırlık vermeye başladı. Gerçekten çok etkili. Tabii sticker biraz dandik geldi ama olsun. Hiç yoktan iyidir. Bedava bomba olsun.
Değil mi? Neyse. Şimdi hemen jelatininden çıkartalım, poşetinden. Şöyle, bu da güzel. Bu da ayrı bir sistem oluşturmuş. Tatlı tatlı. Laf yok. Asıl bomba mouse. Abi mouse, ben mağazada da inceledim bu mouse'u. Çok tatlı bir mouse geldi bana. Çünkü şimdi şu cihaz güzel mi? Kesinlikle çok iyi. Ve fakat tırt. Yani ürün kötü demiyorum. Sadece bunun yanında tırt kalmış. Neden diyeceksiniz? Fonksiyonel olması çok güzel. Makro ayarlanabilir özellikleri falan. Ya bunlar çok çok iyi. Ve fakat sıkıntı şurada vuku buluyor. Ben oyun oynamayı seven biriyim. Özellikle F P S oyunları oynuyorum ve çok fazla mouse tıklamasına sebebiyet veriyor bu oyun türleri mouse için. Fakat bu cihaz ona dayanamadı. Daha önce de demiştim ya, bir mouse daha kullandım. Fakat, e, kronik bir sorun belli. Abi tıklama, yani bu butonlar M bir ve M iki maalesef bir yerden sonra patlıyor. Haricinde sağ sol el için yine kullanabiliyorsunuz bunu. Fakat bu mouse'da sağ sol el olayı yok. Sadece sağa göre dizayn edilmiş. Benim için büyük bir problem mi? Değil. Tırt oldu bitti. Şimdi kablosunu açalım. Size, e, G üç yüz S ile aralarındaki farkı da anlatacağım. Cihaz üzerinden mouse'umuzu takalım. Aman tanrım. Wow. R G B aydınlatması iyi. Invisible Laser teknolojisi var yine. Güzel mi? Güzel abi. Tek sıkıntısı çok sesli. Duyabiliyor musunuz farkı bilmiyorum ama hani normal basacağım ikisine de. Abi çok sesli. Tek sıkıntı bu. Ama onun haricinde mazın. Mal iyi mal. Mal çok iyi abi. Şurada hemen bir D P I butonumuz var. D P I'yi arşa çıkartıyor veya yerin dibine sokabiliyor şu tuş. Ama hissiyat falan on numara. Mal iyi, sağlam yani, belli. Makro tuşları hemen çalışıyor mu diye kontrol ediyorum. Ekstra bir şey tanımlamadan. Yok. Abi sorun mu? Değil. Hassasiyet falan ayarlamamız gerekecek. Hadi ona da bakalım. Abi mouse çok sesli. Allah'ım çok sesli ama güzel. Güzel. Hiç moral bozmak yok. Ben bu sesin tahammül edilebilir bir ses olduğunu düşünüyorum. Şu tatlılığa bakar mısın? G logosu yanıyor abi en azından. Bunda yanmıyordu. Ya da yanıyor muydu lan? Yanmıyordu, yanmıyordu. Yok yok yanmıyordu. Bakalım. Çok merak ettim abi. Yanıyor mu yanmıyor mu? Benim için önemli. Yanmıyor. Bak. Al. R G B aydınlatma. Bunu da ben yaptım. Ayrıca Visible Laser. Standart laser teknolojisi var bunda. E, lazer teknolojisi var. Bu laser maser böyle afilli konuşmak da güzel oluyor. Şöyle göstereyim size. Bunda şu iki yanında bir aydınlatma var ama bundaki aydınlatma nasıl? Mazın. Mal iyi abi. Mal ben buradayım diyor ya. Bak bak.
Bak. Ama görüyor musun bak. Yok yok, bu da güzel mouse. Alacakları bu da tavsiyem fakat çıkartıyorum. Bunun artık işi. Git lan kenar. Neyse. Artık onunla işim kalmadı. Bu mouse güzel mi? Güzel. Yani takdire şayan. Hadi şimdi biraz da sistemsel farklarına bakalım. Kullanabileceğimiz programda ekstra özellikler var mı? Ne yapabiliyoruz? Ne edebiliyoruz? Ya da hassasiyet nasıl? Ayarları nasıl? Biraz da onlara bakalım. Evet arkadaşlar. Merhabalar tekrardan. Şimdi e, Logitech'in sitesine geldik. Logitech'in G iki yüz üç mouse'u için burada bazı açıklamalar mevcut. Bakın burada mesela maksimum D P I vermiş. Lightsync, e, lightsync de diyorlar. Hangisi doğru bilmiyorum. Burada böyle bir belirteç kullanılmış. Ayrıca klasik tasarım, classical design. Burada bakın Logitech'in sitesinde size burada işte kolay özelleştirme nasıl yapılır, dinamik ekran örnekleme ya da ses görselleştiricisi vesaire gibi bunları anlatıyor. Oyun sınıfı algılayıcısı belirli sınıflara göre e, hassasiyetinizi ayarlayabiliyorsunuz. Windows için indir. Ayrıca bir bilgilendirme yapayım size. E, bendeki Logitech'in Gaming Software ile çalışmıyor. Onun bilgisini vereyim efendim. G-Hub'ı tanıyın diyor. Donanımı otomatik olarak algılıyormuş. Sürükle bırak arayüzü varmış. Profilleri yönetebiliyor musun? Abi bu nedir ya? Mal çok iyi ya. Dosyamızı açalım. Bu arada alerjim de tuttu. Sesim biraz değişik gelebilir. Şimdi hemen installer'ı açtık. G-Hub yüklenirken lütfen bekleyin diyor. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Hiç sorun yok. Evet. Malı tanıdı abi. Direkt. Logitech G Hub uygulamasına hoş geldiniz. Hadi başlayalım. G iki yüz üç Lightsync, Lightsync, Lightsync neyse. Mal, iyi mal. Tıkla. Ön ayarlar. Efekt. Efekte bakacağız abi. Efekt sabit değil. Döngü olsun. Bakayım. Wow. Nefes alma diyor. Abi iyi. Güzel. Rengi değiştirebiliyoruz buradan. Şöyle. Whippa. Abi çok iyi, tüm renkleri tanıyor yalnız. Renk dalgası diyelim. Abi renk dalgası çok hoşuma gitti benim. Nedense bilmiyorum. Yatay. Ters yatay. Wow. Renk karışımı desek. Güzel. Kötü değil abi. Burada görüyorsunuz zaten. Yani çok fark ediyor mu? Aydınlatma benim için çok önemli değil ya. Sağdan sola dönsün abi, ben seviyorum. Neyse, atamalar. Bakın burada e, makro atayabiliyorsunuz otomatik sistem içerisinde. Orta tıkan atayabiliyorsunuz. İkinci tıklama mouse. Wow, güzel. İkinci tıklama, birinci tıklama vesaire vesaire vesaire. E, hazır burada makrolarınız mevcut ki buradan e, çoğu işlemi yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Makrolarınızı rahat rahat ayarlayabilirsiniz. İşte burada hazır makrolar haricinde tabii. Bir de duyarlılık D P I bölümümüz var. Burada e, bütün tuşları ayrıca ayrı ayrı seçebiliyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Duyarlılık kısmına gelelim. Duyarlılıkta dört yüz, sekiz yüz, bin altı yüz, üç bin iki yüz. Bence yeterli değil abi.
Bence yeterli değil. Ben yeni bir... Wow. Bunları fare mi ata abi? Fare ata. Evet. Fare. Hop. D P I yukarı. Dur abi, D P I döngüsü diyelim. Evet, bunu istiyorum. Evet, işte bu ya. İşte bu. Evet, bin altı yüz iyidir. Bakın burada devamlı vıt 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 çıkıyor. Bu çok güzel abi. Hemen sürükle bırak yapabiliyorsun. Mesela. Komutlar. Şunu bir sil abi. Abi şunu Türkçe yapsana ya. Tamamıyla Türkçe yapsana. Dur lan. Benim şeyim mi acaba? Yerleşik bellek modu açık abi. Yerleşik. Cihaz başlat, başlatma efekti de ne var ki? Nasıl bir şeymiş? Şu bahsettiğim vardı ya, hani bin hertz dediğim şey vardı ya. O da şu. E, bilgisayarın saniye başına kaç kez bilgisayarınıza bunu bildiriyor. Faredeki bilgileri. Abi bu bayağı, yani bin bence ortalama bir mouse için çok çok iyi. Ha, tabii daha iyi mouse'lar var mı? Kesinlikle var. Çok, ben çok sevdim bu mouse'u ya. Neden bu kadar sevdim bilmiyorum. Hızını arttır bakayım. Çok hızlı oldu. Pavyona döndü ya. Evet, bu daha iyi. Parlaklığı. Aa, çok iyi. Aa, düşür. Abi gözünü mü alıyor gece? Parlaklığı düşür düşürebildiğin kadar ya. Ben tabii maksimumda. Ben pavyon işi yapacağım abi. Ben pavyon işi yapacağım. Serbest stil, serbest stile gerek yok ya. Animasyonlarda ne varmış lan? Ne yapacağım? Dalga mı? Okyanus dalgası mı? Red, white and blue. Ha, yanıp sönüyor böyle ufaktan hafif hafif geçişler falan filan yapabiliyoruz. Güzel. Bakayım. Vertical. Bye bye dedi cool. İsterseniz direkt komut da atabiliyorsunuz bunları. İşte C T R L C, C T R L V, C T R L X, C T R L Y, C T R L A vesaire vesaire. Bayağı farklı farklı e, komutlar var. Hazır komutlar. İşte dediğim gibi yani o bu fiyatı alabileceğiniz, ben yüz seksen dokuz T L'ye aldım. E, MediaMarkt mağazasından. Hani gayet e, bu parayı hak eden fazlasıyla bir mouse. Bu arada yani neden bunu söylemeye ihtiyacı duydum bilmiyorum ama mouse'un kablosu gerçekten kaliteli abi. Bu kulaklıklarda şey vardır. E, kırışmaz kablolar vardır. E, dolanmaz kablo da deniyor. Bilmiyorum tam adı ne. Cehaletime verin. Abi onun gibi bir dokusu var. E, böyle dandik bir şey değil ya. Öyle çabuk eskiyecek falan bir kablo değil yani. Ürün gerçekten kaliteli olduğunu gösteriyor yani elinize aldığınızda mouse'u. Bilmiyorum, benim takdirimi kazandı ya. Bence bu mouse fazlasıyla bu parayı hak ediyor. Alınabilir yani. Üzülmezsiniz. Yani ben en azından memnun oldum. Bakın burada aynı zamanda e, bunu gösterebilmek için açtım bu arada. E, burada şöyle farklı farklı döngüler vesaire de alabiliyorsunuz. Klavyeniz varsa klavyeleriniz için veyahut e, mouse'unuz için farklı farklı döngüler indirebiliyorsunuz mouse'unuza. Ve ma-, bu mouse'un bir de e, farklı farklı renk seçenekleri var. Onu göstermedim ben size. Siyah, mavi, e, beyaz Ve mor galiba. Çok açık bir mor. Çok anlamadığım bir renk yani. Adını bilmediğim o seçimden. Hemen özelliklerine gelelim. G üç yüz S ve G iki yüz üç Light neydi? Lightsync. Evet. Ee, çok elzem detaylar var mı arada vesaire bir şey diyemem. Ee, ancak şöyle bir fark var. Bunda dahili e, üç profil var. Bunda beş profil var. Ayarlanabilir. İşlemcisi, e, araştırmalarım sonucunda işlemcisi bunun çok çok daha yeni. otuz iki bit A R M bir işlemcimiz var. Ayarlanabilir yedi renkli bölge var bunda söylenene göre. Bunda da keza o kadar, hatta daha da fazlası var. Yani aynı segment değil arkadaşlar. Malima. iki yüz üç daha iyi bence. Bilmiyorum. Report süreleri aynı, e, on altı bit eksen var. Bit bölü eksen. Girin araştırın ya, ben ikisini de çok sevdim. Bu da böyle bir videoydu. Kendinize çok iyi bakın. Eğer alacaksanız bence alın. Bu parayı hak ediyor. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlara mesajlarınızı iletmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sizi Logitech G iki yüz üç Lightsync ile baş başa bırakıyorum. Kendinize çok iyi bakın.